E tabii ki bu pahalılıkta herkes özel arabasını kullanmasını istemeyiz. Ama şu bir gerçektir ki dünyada mazotun pahalandığını da biliyoruz ama genellikle de olsa belediyeden yani ek seferler çıkmasını isteriz yani. Tabii ki kalabalık oluyor. Özellikle akşam üzerleri, sabah üzerleri kalabalık oluyor. Ama burada belediyenin yapmış olacağı bir ek seferle bunlar hepsinin hallolacağını zannediyorum yani. Mazot zamından sonra özel arabalarını kullanmıyorlar genellikle tahminim üzerine. Ticari arabalara da binmiyorlar. E onun için belediyeden bir temennimiz ki ek bir sefer düzenlemesini tabii isteriz. Bu ulaşım büyük bir sorun. Yani şehrimiz tabii ki Türkiye'de sanayi ağırlıklı olan bir şehir olduğu için belediyeden bunun önümüzdeki yıllar daha da ağır olacağı gerçek, kaçınılmaz yani. Otobüs sayısı tabii ki yeterli değil. İzah ettiğimiz zaten oydu bizim. Otobüslerin biraz daha çoğaltılması daha iyi olur bence yani.
Ya şimdi Antep'imizde mazot zamlandı, benzin zamlandı. Toplu taşımayı kullanıyoruz. Toplu taşıma da bir aşırı çok sıkıntılı bir şey. Ee, toplu taşıma yetersiz geliyor. Bunu belediye başkanlarımızın bundan ilgilenmesini istiyoruz. Bence ek, ek seferler yapılmalı, çoğaltılması lazım. Yani vatandaşı rahat etmesi için başkanlarımızın bir çare göstermesi lazım. Çare bulması lazım. Kart dolum yerleri çoğalması lazım. Vatandaşlar çok şey oluyor, mağdur oluyorlar.
E, Güneş Mahallesi ile Yeşil Evren arasında hiç yükleme kartı yeri yok. Millet çok perişan oluyor sabahları. Sabahları çok kalabalık oluyor. Yani sabahları çok kalabalık oluyor.
Gaziantep'in ulaşımı için yoğunluk saatlerde, pik saatlerde e, ulaşımın biraz daha fazlalaştırılması daha iyi olur yani. Yoğunluğun azaltılması için. Toplu taşıma biraz daha ilgi arttı yani. E, ama yine de zam bekleniyor yani. E, benzine ve mazota gelen zamlardan dolayı. E, ulaşım biraz daha rahatladı yani. Az da olsa rahatladı yani. E, toplu taşımayı tercih ediyor.
Sürekli özel araç kullanmak bu e, benzin fiyatlarının düşmesine sebep olmayacak. Benim de aracım var, motorum var benim ama kullanamıyorum benzin fiyatlarından dolayı.
Gördüğünüz üzere otobüs bekliyorum ben de. Yani toplum öncelikle toplu taşıma yönlen- yönlendirilmeli. Ondan sonra hani yetersiz sayıda toplu taşıma aracı olursa toplu taşıma araçları öyle artırılmalı bence. Her saatte değil ama genellikle iş saatlerinde kalabalık oluyor. Onun haricinde ben çok kalabalık görmüyorum. Hani hani kendi araçlarından ziyade toplu taşımaya daha çok bence binmeliler. O artı toplu taşıma kullanma artınca toplu taşıma araçlarının sayısı da artırılmalı. Ona istinaden.
Kesinlikle artırılmalıdır çünkü e, bu mazotlardan ve yakıtlardan dolayı insanlar kendi araçlarını kullanmıyorlar. O yüzden toplu taşıma araçları da çok yoğun oluyor ve bu yüzden de çok kargaşa oluyor. Yani toplu taşıma araçlarının çok fazla olmasını istiyoruz.
Neden? Çünkü akaryakıtımız herhalde şu an yirmi üç yirmi beş lira falan. Yani şu an araçlarımızın en kötüsü kilometrede bin bin beş yüz lira falan yakıyor. Mecburen dolmuşları kullanıyoruz. Neden? on kilo, on kilometre yapıyoruz, yirmi kilometre yapıyoruz. Toplu taşımaya yöneliyoruz.
Bizim istediğimiz zaten mazotların inmesi, işin çoğalması. Biz de çalışamıyoruz. Ben de kamyoncuyum. yirmi gündür kontağı çeviremiyoruz yani. Mazot alacak gücümüz yok. Otobüsler ben pek fazla bilmediğim için bilmiyorum. Tabii ki kalabalık olur. İnsanlar özel aracıyla çıkamıyorlar. Yakıt bağlı olduğu için. Mecbur toplu taşımayı kullanacağız. İkimiz şimdi toplu taşımayı kullanacağız. Evde aracımız var, binemiyoruz.
Toplum taşıma kurtarmıyor ki, zaten kurtarmıyor. Aa, benim de toplum taşımada kullanıyorum, araba çalışıyorum. Şu an arabam bağlı. Neden? Kurtaramıyoruz. Mazotun litresi olmuş yirmi üç yirmi dört milyon. Aldığımız para bir buçuk milyar. Mazota mı verelim? Toplum taşımayı mı taşıyalım? Aa, benim özel arabam var, evde bağlı. Kontağı kapattım evde. Hiçbirimiz bu işe de şartlardan inşallah memnun değiliz. Bu gidişat iyi bir gidişat değil. Toplum taşımaya yönlenen de var, toplum taşıma yönlenmeyen de var. Yürüyen vatandaşımız da çok. Yani arabanın çoğu şu an otobüsün iki yüz tane otobüste yüz tane otobüs çalışıyor. Ee, pazartesi günü bir toplantımız var. Toplantı eğer istediğimiz zaman vermeseler hep komple toplum taşımalar, arabalar, kontakları kapatacağız. Hiç de memnun değiliz. Hiç. dört kırk lira yaptılar otobüsü. Vatandaş mazot o zaman biraz fiyatları düşüktü. Şu an toplam on dört saat çalışıyorum. Akşamlara gidiyorum bir milyar altı yüz kağıt sırf mazota para veriyorum. Topladığım para da kazanç da bir milyar dört yüz.